Temmuz 2025, hayatının merkezine seni yerleştiren, kendini yeniden hatırlatan ve dış dünyaya ben buradayım deme cesareti veren bir ay olacak. Evren seni parlatmak için sahneyi hazırlıyor. Bu ay yalnızca doğum gününü kutlamıyorsun. Aynı zamanda kimliğini, cesaretini, görünürlüğünü ve tutkularını da kutluyorsun. Bu ay Oğlak Burcu'nda yaşanacak dolunay, iş ve sağlık alanlarında tamamlanma, arınma ve düzenleme enerjisi getirecek. Bu ay geçmişten çıkıp geleceğe atlamak için ihtiyacın olan her şey seninle.
Genel enerji ve hayat akışı.
Ayın ilk günlerinde etkiler yoğun. Bu dönemde içe dönüş, ruhsal sorgulamalar ve eski defterlerle yüzleşme süreci hakim olabilir. Özellikle 1-5 Temmuz arasında enerjin düşük seyredebilir. Yalnız kalmak ya da dinlenmek isteyebilirsin. Ancak bu geçiş hali uzun sürmeyecek. Gökyüzü şöleni seni bir anda canlandıracak. Konuşmaların dikkat çekecek, cesaretin artacak, aşkta çekim alanın büyüyecek, fiziksel enerjin yükselecek. Sahne senin. Oğlak dolunayıyla birlikte çalışma hayatın, sağlığın ve günlük sorumluluklarınla ilgili önemli farkındalıklar yaşayabilirsin. Sağlığını ihmal ettiysen düzenlemeler yapman gerekebilir. Rutinlerini gözden geçirme ve yükleri azaltma zamanı geliyor.
Önemli tarihler.
5 Temmuz, kendini net ve özgüvenli ifade etme dönemi başlıyor. 6 Temmuz, enerji zirve yapıyor, liderlik artıyor. 11 Temmuz, aşk, güzellik ve ilgi odağı olma zamanı. 21 Temmuz, yeni yaşın ve yeni senin zamanı. 28 Temmuz, iş, sağlık ve düzen konularında tamamlanmalar.
Aşk ve ilişkiler.
Aşk hayatın canlanıyor. İster yalnız ol, ister bir ilişki içinde, romantizm, tutku ve çekicilik seni saracak. Özellikle fiziksel görünümünü değiştirmek, kendini daha estetik bir şekilde ortaya koymak için çok uygun bir dönem. İlişkilerde egosal çatışmalardan kaçınmak önemli. Kendini ifade ederken karşı tarafı duymayı da ihmal etme. Bu dönemde ben demek doğru ama biz demeyi de unutmamak şart.
Önemli tarihler.
11-21 Temmuz arası yeni bir ilişki başlayabilir. 13 Temmuz civarı sahnede olduğun bir yerde ya da sosyal bir ortamda kalbini hızlandıracak biriyle tanışma ihtimalin yüksek. 23-25 Temmuz eski bir aşk gündeme gelebilir ama karar sende olacak.
Önemli tarihler.
6-14 Temmuz arası tutku artışıyla birlikte ilişki dinamikleri güçlenebilir. Ancak kıskançlık ya da rekabet duygusuna dikkat. 26-28 Temmuz iş ilişki dengesi zorlayıcı olabilir. Partnerinle sorumluluk paylaşımı konularında net konuşmalar gerekebilir.
Kariyer ve para.
Ayın ilk haftası işle ilgili gelişmeler yavaş ilerleyebilir. Ancak sonraki günlerde kariyer motivasyonun artacak. Kendi işini kurma, yaratıcılıkla para kazanma ya da liderlik etmek için uygun bir dönem başlıyor. Girişimlerde bulunmak, özellikle sanatsal veya sahne temalı işlerde ilerlemek için altın fırsatlar var. Oğlak Dolunayı ise seni mevcut iş düzeninde sonlandırmalara ya da yeniden yapılandırmalara itebilir. İş arkadaşlarıyla ilişkiler, günlük sorumluluklar ve sağlıkla ilgili gündemlerde net kararlar alman gerekebilir. Bu dolunay sana daha verimli ve huzurlu bir sistem kurma fırsatı sunacak.
Önemli tarihler.
6-11 Temmuz yeni iş planları, sahneye çıkmak ve özgüvenli girişimler. 21 Temmuz sonrası finansal açıdan atılım dönemi. 28 Temmuz iş hayatında düzenleme, görev değişimi ya da sağlıkla ilgili kararlar.
Sonuç.
Temmuz 2025 senin ayın. Tüm gökyüzü enerjisi seni daha görünür, daha güçlü ve daha cesur yapmaya odaklanıyor. Yalnızca doğum gününü kutlamıyorsun. Aynı zamanda ruhsal sahnene yeniden çıkıyor, kendi gerçekliğini yüksek sesle ilan ediyorsun. Aşkta ışığınla cezbediyorsun. Kariyerde kendine yakışanı seçiyorsun. Ancak Oğlak Dolunayı sana şunu hatırlatacak. Parlamak güzel ama parlayan ışığın altındaki düzen de sağlam olmalı. Bu ay hem parlar hem sadeleşirsen sadece dikkat çekmekle kalmaz, gerçekten kalıcı izler bırakabilirsin.